Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Arkadaşlar, vize sınavı yerine araştırma ödevi vereceğiz. Onu belirtmiştim. yirmi dört Nisan saat on yediye kadar teslim olacak ödevleriniz. İki tane araştırma konumuz var. Birincisi, biraz aşağıya ineyim. Yani vize sınavı yerine araştırma konuları. Birincisi, maksimum akragı çapının akragı daire çapının betonun basınç dayanımına etkisi. İkincisi, taze betondaki su bölü çimento oranının sertleşmiş betonun basınç dayanımına etkisi. Arkadaşlar şu açıklamayı yapayım.
Biliyorsunuz ki vize sınavından düşük bir not alırsanız final ve bütte bu dersi geçme ihtimaliniz çok düşük. Fakat vize sınavından da yüksek not almak için özellikle araştırma ödevi yapıyorsanız konuyu detaylı araştırın. Herhangi bir yerden alıntı yapmayın. Bunlar Turnitin'la yani benzerlik var mı yok mu, bir yerden almış mı kontrol edilecek. Eğer benzerlik varsa herhangi bir önceki senelerden bir tez, proje vesaire başarısız bulunacak. Yani biz bütün finalde veya bütünlemede geçme şansınızı arttırmak için bu araştırma ödevinizi düzgün yapın ki notlarınız yüksek olsun. Sizlere bu konuda başarılar diliyorum. Şimdi bu konu anlaşıldıysa yirmi dört Nisan saat on yediye kadar e-mail ile bana göndereceksiniz. E-mail adresimi daha önceki derste yazmıştım tahtaya. Ayrıca okulda web sayfamızda var. Yok, bulamadıysanız WhatsApp'tan bana yazarsınız. Ben size gönderirim e-mail adresimi. Bu, bu konuyla ilgili kafanıza takılan bir şey var mı bilmiyorum. Tekrarlayın. Birincisi, maksimum kırığa tane çapının betonun basınç dayanıklılığı etkisini, etkisini araştırınız. İkincisi, tane, taze betondaki su bölü çimento oranının sertleşmiş betonun basınç dayanıklılığı etkisini araştırınız. Arkadaşlar bunu siliyorum. Derse başlayacağım. Baş. Hazır betonları anlatacağım. Hazır. Hazır betonlar kullanıcıya teslim edilmek üzere hazırlanmış olan kullanıcıya teslim edilmek üzere hazırlanmış olan plastik ve sertleşmiş durumdaki betondur. Hazır beton yukarıdaki açıklamalardan anlaşılacağı gibi hazır beton malzemelerin karılması tamamlanarak iş yerine kadar hazır taşınarak yapıda kullanılmaya hazır duruma getirilmiş olan taze betondur. Hazır betonun yararları. Hazır beton konvansiyon, konvans, konvansiyonel alışılmış yöntemlerle iş yerinde üretilerek kullanan, kullanılması durumu ile hazır beton olarak temin edilerek kullanılması durumu karşılaştırıldığında hazır beton üreticisi üretiminin ve Üretimini ve kullanılmasının sağlayabileceği önemli yararlar şu şekilde sıralanabilir. bir. Hazır beton konvansiyonel yöntemle üretilen betona göre genellikle daha iyi kalitede kontrolü, kalite kontrolüne tabi tutulmaktadır. iki. Malzemelerin depo edilmesi ve üretim aletlerinin yerleştirilmesi için yeterli genişlikte ve genişlikte bir alana sahip olmayan yapılarda hazır beton kullanımı bu alan darlığı sorununu ortadan kaldırmaktadır. üç. Az miktarda beton kullanımı gereken durumlarda ve veya beton yerleştirilmesinin uzun zaman, yerleştirilmesinin uzun zaman aralığıyla yapıldığı uygulamalarda hazır beton kullanımı büyük avantajlar sağlamaktadır. Hazır betonun karılması ve taşınması. Hazır beton üretimi için malzemelerin karılma işleminde aşağıdaki belirtilen yöntemlerden birisi uygulanmaktadır. Beton santralindeki merkezi mikserle karılma. Mesela beton santralindeki, beton santralindeki merkezi mikserde karılma, yaş karışım, transmikserde karılma, kuru karışım, beton santralindeki merkezi mikserde kısmen karıldıktan sonra transmik, transmikserde karılma. üç tane karılma yöntemi var. Taze betonun teslim esnasında betona ilave su katılmasıyla kıvam düzeltilmesi. Beton oluşturacak malzemelerin oranları taze betondan istenilen işlendirme ve sertleşmeyi, sertleşmiş betonun göstermesi gereken dayanım göz önünde tutularak hesaplanmaktadır. Bu hesaplar önceki derslerimizdeki problem için yapmıştık. Daha sonra hesaplarda bulunan oranlardaki malzeme miktarlarıyla bir, bir beton karışımı, beton kontrol karışımı hazırlanmakta. Bu karışımın hedeflenmiş olan değerlere kıvam, hava miktarı, dayanım gibi sağlayıp sağlamadığı deneysel olarak kontrol edilmektedir. Gerektiği takdirde malzeme oranlarında bazı düzeltmeler yapılarak hedeflenmiş olan özellikteki beton üretimini sağlayabilmek, sağlayabilecek malzeme oranları bulunmaktadır. Arkadaşlar beton karışımı hesaplarında biz dayanımına bakmadık. Biz yani küçük bir miktar beton, hazır beton, beton üreterek bu betonun kıvamına baktık. Beton dayanımına bakmak için uzun süre, yani yirmi sekiz gün beklemesi, yedi gün veya yirmi sekiz gün beklemek gerekiyor ki biz kıvam ise yani beton karışımı hesaplarında sadece hazırladığımız karışımın istediğimiz kıvamı sağlayıp sağlamadığına baktık.
Yukarıdaki bütün işlemler beton üretimi öncesinde gerçekleştirilmektedir. O bakımdan karışım hesaplarını kontrol sonucunda karışım hesapları ve kontrol sonucunda belirlenmiş olan malzeme oranlarını değiştirmeye normal olarak gerek yoktur. Bir başka deyişle üretilmiş taze betona teslim esnasında fazladan su katılması doğru değildir. Hazırlanmış olan beton karışımına sonradan bir miktar daha su katılması durumunda betonun gözenekliğinin artmasına, dayanımının ve dayanıklılığının daha az olmasına yol açmaktadır. Şekilde betona eklenen fazla suyun beton dayanımının etkisi grafik olarak gösterilmiş.